كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, birkaç güncel mesele konuşmamız lazım. Yine konuşmazsak başkaları konuşuyor. Başkaları konuşunca da maalesef toplumumuzun ilimsiz kişileri tarafından o kişiler allame-i cihan sanılıp böyle cehenneme doğru yuvarlanıyorlar. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, bir mesele var. Bunun hakkında çok kardeşimiz yine yapacağını yaptı elhamdülillah. Özellikle yine ben aslında Erdem Özveren kardeşime yine çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Bu tarz böyle pislik nerede varsa buluyor, söküyor, çıkartıyor ve paylaşıyor ve Allah'ın izniyle hemen de müdahale ettiriyor. Bu Show TV'de biliyorsunuz çok saçma sapan diziler oluyor. Yani gereksiz diziler var. Yani ne gerek var? Saçma sapan şeyler. Bari dizi yapıyorsan da düzgün bir şey yap da millet izlesin yani. Yani millet izliyor zaten de alıkoyamıyoruz maalesef. Hani teşvik vermek için söylemiyorum. Yani yapıyorsunuz bari adam gibi bir şey yapın kardeşim. Dizi çıkartıyorsun. Yani Allah selamet versin. Milleti mafya yapıyorsunuz ya. Milleti mafya özentisi yapıyorsun. Milleti sokak serserisi özentisi yapıyorsun. Herkes birbirine özenti şey yapıyor. Birbirine şekil yapıyor. O ona şekil yapıyor. O buna şekil yapıyor. Kardeşim saçma sapan işler yapıyorsunuz ya. Yani dizi yapıyorsun. Adına çukur koyuyorsun. Sokak serserileri mafyalara karşı. Her neyse ne ya. Allah'ım ya Rabbim ya. O ona gider yapıyor. O ona silah. Millet de buna özeniyor. Yok o aşağı, o yukarı bilmem ne. Vartolu martolu. Ne vartolusu kardeşim ya. Yani bak şimdi milletin öve öve bitirmediği Vartolu daha düne kadar Memati'nin kapısını açıyordu kardeşim. Şimdi beni konuşturma yani. Nereden biliyorum? Biliyoruz Allah'ın izniyle. Karşımıza çıkıyor yani. Sosyal medya diye bir şey var kardeşim. Takip ediyoruz. Kim ne yapıyor? Ne ayak bunlar? Kim bunlar? Ne işliyoruz? Bir kurcalıyoruz kardeşim. Bunların bakalım ne sıkıntılı ahvalleri var diye kurcalıyoruz. Karşımıza çıkıyor. Bilmem ne. Her neyse kardeşim konumuza gelelim. Boş ver Vartolu'yu, çukuru mukuru. Bu Show TV'de Arıza diye bir dizi başlamış. Aslında bak film yine sıkıntılı. Nasıl ismi de sıkıntılı. Ali Rıza herhalde çocuğun adı. Arıza yapmışlar. Ya bunlar zaten isimlerle dalga geçmekle beraber İslam'ın kutsallarını da ayaklar altına alıyor. Mesela bu ATV'de bir dizi var. Gençliğim Eyvah mı neydi? Orada da mesela Zekeriya diye biri var. Adam ona geri tövbe haşa ve kella ya Rabbi ya Resulallah. Adamı delirtiyorlar ya. Zekeriya'ya işte geri bilmem ne diyor ismiyle beraber. Ya Zekeriya sen kimsin ya? Böyle bir, bu nasıl bir senaryo? Bu nasıl bir kafa kardeşim ya? Hadi senarist yazdı. Ya bunu bu rolü oynayan adam. Sen de hiç mi Müslüman ahlakı yok? Hiç mi Müslüman edebi yok ya? Buna nasıl müsaade ettiriyorsun sen ya? Peygamber ismine ya. Aman ya Rabbi ya. Neyse gelelim konumuza.
Bu Arıza dizisinde ilk bölümde, daha bismillah ilk bölümde kardeşim sokak serserileriyle maf bilmem ne zengin adamın çocuklar bilmem ne karşı karşıya geliyorlar kardeşim. Mevzu oluyor. Abi mevzuya bakar mısın? Adam mevzuya dalarken, mevzuya girerken biz Bağcılar çocuğuz kardeşim. Mevzunun adamıyız biz yani. Bizim akşama kadar mevzu kopuyor buralarda. Biliyoruz yani neyin ne olduğunu. Mevzu kopuyor kardeşim. Daha mevzuya girer girmez tövbe haşa adam diyor ki senin Allah tövbe Allah ya Rabbi ya. Diziye bakar mısın arkadaşım? Ya adam ya kavga ediyorsun. Ne halt ediyorsan et bana ne? Dizi çekiyorsun. Pisliğini yapıyorsun da kardeşim. Dizinin daha ilk bölümünde, ilk kavga sahnesinde ağızdan çıkan ilk kelime senin Allah'ını diyor haşa ve kella. Bu nasıl iştir kardeşim ya? Bu memleket nasıl bu hale geldi? Sen insanları nereye sürüklüyorsun ya? He? Bu neyin kafası kardeşim? Utanma yok mu? Arlanma yok mu sizde ya? Tepki gelince de o bölümü kesiyorlar. Özette bilmem ne aynı dizinin tekrarında, tekrar bölümünde o sahneyi kırpmışlar. Allah razı olsun ya, süpersiniz. La zaten bütün Türkiye'yi ifşa oldunuz. Rezil oldunuz. Yani hani bazıları diyor mesela işte senaryoda yok adam doğaçlama. Hayır onu doğaçlayanım ben ya. Lan onu doğaçlayanı atacaksınız ya kardeşim ya. Allah kitaba küfredilir mi ya? Bugün sizin bilmem ne hangi değerlerinize bir ağzını açtığı zaman adamı hapse tıkıyorsunuz ama. He? Yalan mı kardeşim? Bizim manevi değerlerimize hakaret etti. Bizim şu değerlerimize hakaret etti. Ne oldu? Yapıştır mapusa. Adam Allah'a küfür etsin. Kitaba küfür etsin. Aa, dizi ya bu. Senaryo yani. Ne alakası var kardeşim? Senaryosu yok bu işin kardeşim. Bu işin senaryosu yok. Kimse kusura bakmasın. Sesimizi çıkartacağız. Arızaysa arıza. Gelsin Bağcılar'da arıza yapsın bakayım. He? Gel bakayım Bağcılar'da arıza yap bakayım. Öyle dizilerde mizlerde uçup kaçıyorlar kardeşim. Millet herkes kendini mafya zannediyor ondan sonra. Kardeşim yalan mı? Adam eline almış tesbih böyle. Tesbih böyle. Bu ne kardeşim ya? Tesbih kardeşim bak. Ne yaparsın? Subhanallah, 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 Subhanallah. Adam almış tepsiyi baba böyle böyle kesiyor yani. Millete iş koyuyor. Hayırdır? Allah rızası için uyarıyoruz. Müslüman uyanık olacak. Müslüman bu tarz şeylerde uyanık olacak. Hemen tepkisini verecek kardeşim. Hayırdır kardeşim ya? Siz kimsiniz ya? Ne demek bu kardeşim? Adam çıkmış Allah kitap küfür ediyor ya. La hayırdır ya? Bu nasıl iştir kardeşim? Buna nasıl müsaade ediyorsun ya? Müslüman değilsen değilsin. Bana ne kardeşim? Gavursan git gavurunu yaşa. Çünkü Allah küfür eden adam imandan çıkar zaten. Ya sen bir de bak bunu yapıyorsun. O dizi izleniyor. Yüz binlerce izleniyor. Milyonlarca izleniyor. Ve seni izleyen özenti gençlikte Allah muhafaza ya. Şeytan işi yok kardeşim. Şeytan ne yapar? O adam mevzuya girerken bak şöyle tövbe aşağı ve kella. Adamın, insanların böyle oraya meyilli insanların ağzına sakız yapar şeytan.
Ya zaten dizilerimiz zıvanadan çıkmış. Kimin eli kimin cebinde belli değil. O onun karısıyla yatıyor, o onun kızıyla yatıyor. Adam evli, bilmem karısının bilmem neyin onunla yatıyor. Onun kocası onun bilmem nesiyle yatıyor. Kimin eli kimin cebinde? Şoför bahçıvanı, bahçıvanı aşçı, aşçı, uşağı, uşak. Anladın sen onu. Böyle bir senaryo var. Bu memleket neler gördü? Bilmem ne yengesiyle yatan mı ararsın? Teyzesiyle yatan mı ararsın? Kendi öz kızına tövbe aşağı tecavüz eden mi ararsın? Milleti özendiriyorsunuz. Milleti yoldan çıkarttınız. Senelerce Yeşilçam filmleriyle bu milleti zıvanadan çıkardınız. Müslümanları pis şey yaptınız. İmamları bozuk adam yaptınız. Adam gavur çalışıyor kardeşim. Bak ben açık açık konuşuyorum. Gavur çok güzel çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Gavur işini çok güzel yapıyor. Şeytan işini güzel yapıyor. Gavur işini güzel yapıyor. Ama biz uyuyoruz. Kış uykusundayız ama hep kış uykusundayız. Yazın da kış uykusundayız. Kışın da kış uykusundayız kardeşim ya. Allah için uyanık olalım kardeşim ya. Bunlara müsaade etmeyelim ya. Arızaymış, çukurmuş, bilmem neymiş. Ne ya böyle saçma sapan diziler ya. Ne diyor belirsiz kardeşim. Milleti nerelere sürüklüyorsunuz ya. Allah için bir dizi yapan var mı kardeşim ya? Bir iki tane tarihi dizi var. İşte onlar da harala gürele gidiyor. Elhamdülillah en azından hani orası da var. Yani tam çok dört dörtlük yapmıyorlar da en azından belli bir kesimi kardeşim oraya yönlendirdiler. Ya bu da var. Adamların hakkında yiyemem, kusura bakmasınlar da yani. Adamların hakkını yememek lazım. Ecdadımızı sevdiren diziler var. Muhteşem Yüzyıl'dan bahsetmiyorum kardeşim. O tam sapkınlık yani. Tam sapkınlık. O senaryoyu yazan, aman yarabbim, o rolleri oynayan mahşerde var ya. Aman yarabbim, üf, düşünemiyorum ben ya. Allah selamet versin onlara var ya. O Kanuni Sultan Süleyman var ya, onları bir şamarlayacak. Onları bir şamarlayacak var ya o çakalları. O Hürrem Sultan Evliyaullah kadın kardeşim, Hürrem Sultan ya. Hürrem Sultan Evliyaullah'tır kardeşim ya. Nice eserler bırakmış bu memlekete. Sen kalkıyorsun Hürrem Sultan'ı haşa ve kella ortalık malı yapıyorsun ya. Hayırdır? Ama işte Müslüman uyursa kardeşim, Müslüman böyle ağız açık izlerse, aa böyle bir aa, namaz kılan adam izliyor buna. Namaz kılan adam oturuyor Kanuni izliyor. Elinde çekirdekle Kanuni orada malı götürüyor. O an diyor Kanuni de götürüyormuş. Ulan Kanuni at sırtından mı inmiş? Bak bir fil 10 sene atından inmemiş. Sadece at üstünden bak ha. 10 sene atından inmemiş. Kanuni ya. Evliyaullah ya. Ama dedim ya bunların hesabı sorulacak. Arızaymış, çukurmuş, muhteşem yüzyılmış, aşk-ı memnuymuş, bilmem neymiş. Yani Allah rızası için Müslüman uyanık olacak kardeşim. En azından birlik olalım ki böyle şeylerde ileride buna daha yeltenemesinler. Anladın mı? En azından aa, biz bunu yapıyoruz ama bak milletin sesi çıkıyor ha. Adam anladı mı? En azından bir geri vites yapsın ya. Biz şimdi bunu yaparız ama bak Müslümanlar bizi zıbartmasın sonra diye bir şey olsun, bir şuur olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Allah için uyarıyoruz. Allah için uyarmaya devam edeceğiz. Devam edeceğiz kardeşim.